Herkese merhabalar, ben Olcan. Bugün sizlerle birlikte Green Box sıfır yedinin bana göndermiş olduğu yeşil fon perdesini inceliyoruz. İyi seyirler. Ürünümüzün özellikleriyle devam edelim. Ürünümüzün ebatı iki çarpı üç metredir. yüzde yüz pamuktur arkadaşlar. Bunun yanı sıra ürünümüzün paketin dahilinde arkadaşlar dört adet askı aparatı çıkıyor. Bir poşette iki tane, diğer poşetinde de diğer iki tanesi çıkmaktadır arkadaşlar. Bu aparatın çıkmasının sebebi arkadaşlar duvara monte olabilmesi. Bu ürünlerimizin hepsinin arkasında çift taraflı yapışkan bulunmaktadır. Aralarında elli santim boşluk olabilecek şekilde yan yana yapıştırırsanız ürünümüz duvara monte oluyor. Şimdi perdemiz ile devam edelim arkadaşlar. Bu ürünün daha önce incelemiş olduğum ürüne göre tek farkı arkadaşlar renginin daha koyu olmasıdır. Bunun sebebi ise film stüdyolarında daha kaliteli işlerin yapılabilmesi için arkadaşlar. Diğer ürün çoğunlukla küçük stüdyolarda kullanılıyor. Bu ise arkadaşlar film stüdyolarında kullanılan tarzdaki bir ürün. Ürünümüzün ebatını gösterecek olursak arkadaşlar şöyle hemen çıkaralım. Şu an yere değiyor ürün. Duvarı komple kaplayabilecek. Ben şu an hala götüremiyorum arkadaşlar. Altta daha var. Yani şu anda şöyle diyeyim size, duvarı kaplayacak kadar bir boyutu var. Genişlemesi ise arkadaşlar hemen onu da göstereyim. Yani şunun bir tur daha açıldığını düşünün arkadaşlar. Daha da var. Bakın ben şu an çift tutuyorum. Bunu bir tur daha açtığınız zaman boyutu tam olarak görüyorsunuz. Ürünümüzün artıları ile devam edersek, ürünümüzün ilk artısı arkadaşlar dikişsiz tek parçadır. İkinci artısına gelirsek ise yüzde yüz pamuktur arkadaşlar. Ürünü incelemek ve satın almak için videonun açıklama kısmında verdiğim linkleri kullanabilirsiniz. Ürünü bana gönderdikleri için Green Box sıfır yedi mağazasına çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz yorum yapabilir, videoyu beğenebilir ve kanalıma abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.